Yıl 62, Mart 28. Prag-Berlin treninde pencerenin yanındayım. Akşam oluyor. Dumanlı ıslak ovaya akşamın yorgun bir kuş gibi inişini severmişim meğer. Akşamın inişini yorgun kuşun inişine benzetmeyi sevmedim. Toprağı severmişim meğer. Toprağı sevdim diyebilir mi? Onu bir kez olsun sürmeyen. Ben sürmedim. Platonik biricik sevdam da buymuş meğer. Meğer ırmağı severmişim. İster böyle kımıldamadan aksın kıvrıla kıvrıla tepelerin eteğinde, doruklarına şatolar kondurulmuş Avrupa tepelerinin, ister uzasın göz alabildiğine dümdüz. Bilirim ırmak yeni ışıklar getirecek, sen göremeyeceksin. Bilirim ömrümüz beygirinkinden azıcık uzun, karganınkinden alabildiğine kısa. Bilirim benden önce duyulmuş bu keder, benden sonra da duyulacak. Benden önce söylenmiş bunların hepsi bin kere, benden sonra da söylenecek. Gökyüzünü severmişim meğer. Kapalı olsun açık olsun. Borodino savaş alanında Andrei'nin sırt üstü seyrettiği gök kubbe. Hapiste Türkçe'ye çevirdim iki cildini Savaşla Barış'ın. Kulağıma sesler geliyor. Gök kubbeden değil, meydan yerinden. Gardiyanlar birini dövüyor yine. Ağaçları severmişim meğer. Çırılçıplak kayınlar Moskova dolaylarında Peredelkino'da kışın çıkarlar karşıma. Alçak gönüllü kibar. Kayınlar Rus sayılıyor. Kavakları Türk saydığımız gibi. İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. Bize de çakıcı derler. Yar fidan boylum, yakarız konakları. Ilgaz ormanlarında yıl 920 bir keten mendil astım bir çam dalına, ucu işlemeli. Yolları severmişim meğer. Asfaltını da. Vera direksiyonda Moskova'dan Kırım'a gidiyoruz, Koktebel'e. Asıl adı Göktepe ili. Bir kapalı kutuda ikimiz. Dünya akıyor iki yandan. Dışarıda dilsiz, uzak, hiç kimseyle hiçbir zaman böyle yakın olmadım. Eşkıyalar çıktı karşıma Bolu'dan inerken, Gerede'ye, kırmızı yolda ve yaşım 18. Yaylıda canımdan gayrı alacakları eşyam da yok. Ve 18'imizde en değersiz eşyamız canımızdır. Bunu bir kere daha yazdımdı. Çamurlu karanlık sokakta bata çıka Karagöz'e gidiyorum Ramazan gecesi. Önde körüklü kağıt fener. Belki böyle bir şey olmadı. Belki bir yerlerde okudum. 8 yaşında bir oğlanın Karagöz'e gidişini Ramazan gecesi İstanbul'da dedesinin elinden tutup, dedesi fesli ve entarisinin üstüne samur yakalı kürkünü giymiş ve harem ağasının elinde fener ve benim içim içime sığmıyor sevinçle.
Çiçekler geldi aklıma her nedense. Gelincikler, kaktüsler, fulyalar. İstanbul'da Kadıköy'de fulya tarlasında öptüm Marika'yı. Ağzı acı badem kokuyor. Yaşım 17. Kolan vurdu yüreğim. Salıncak bulutlara girdi çıktı. Çiçekleri severmişim meğer. 3 kırmızı karanfil yolladı bana hapishaneye yoldaşlar. 1948. Yıldızları hatırladım. Severmişim meğer. İster aşağıdan yukarıya seyredip onları şaşıp kalayım, ister uçayım yanı başlarında. Kozmos adamlarına sorularım var. Çok daha iri iri mi gördüler yıldızları? Kara kadifede koskocaman cevahirler miydiler? Turuncuda kayısılar mı? Kibirleniyor mu insan yıldızlara biraz daha yaklaşınca? Renkli fotoğraflarını gördüm Kozmos'un Ogonyok dergisinde. Kızmayın ama dostlar, non-figüratif mi desek, soyut mu desek, işte o soydan yağlı boyalara benziyordu kimisi. Yani dehşetli figüratif ve somut. İnsanın yüreği ağzına geliyor karşılarında. Sınırsızlığı onlar, hasretimizin, aklımızın, ellerimizin. Onlara bakıp düşünebildim ölümü bile şu kadarcık keder duymadan. Kozmos'u severmişim meğer. Gözümün önüne kar yağışı geliyor. Ağır ağır dilsiz kuşbaşısı da, buram buram tipisi de. Meğer kar yağışını severmişim. Güneşi severmişim meğer. Şimdi şu vişne reçeline bulanmış batarken bile. Güneş İstanbul'da da kimi kere renkli kartpostallardaki gibi batar ama onun resmini sen öyle yapmayacaksın. Meğer denizi severmişim. Hem de nasıl. Ama Ayvazovski'nin denizleri bir yana. Bulutları severmişim meğer. İster altlarında olayım, ister üstlerinde, ister devlere benzesinler, ister ak tüylü hayvanlara. Ay ışığı geliyor aklıma. En aygın baygını, en yalancısı, en küçük burjuvası. Severmişim. Yağmuru severmişim meğer. Ağ gibi de inse üstüme ve damlayıp dağılsa da camlarımda yüreğim beni olduğum yerde bırakır, ağlara dolanık ya da bir damlanın içinde ve çıkar yolculuğa, haritada çizilmemiş bir memlekete gider. Yağmuru severmişim meğer. Ama neden birdenbire keşfettim bu sevdaları Prag, Berlin treninde, yanında pencerenin? Altıncı cigaramı yaktığımdan mı? Bir teki ölümdür benim için. Moskova'da kalan birilerini düşündüğümden mi geberesiye? Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi.
Zifiri karanlıkta gidiyor tren. Zifiri karanlığı severmişim meğer. Kıvılcımlar uçuşuyor lokomotiften. Kıvılcımları severmişim meğer. Meğer ne çok şeyi severmişim de 60'ımda farkına vardım bunun. Prag, Berlin treninde, yanında pencerenin, yeryüzünü dönülmez bir yolculuğa çıkmışım gibi seyrederek.